Herkese selam sevgili arkadaşlar. Bugün harika bir yayın ve harika bir video ile karşınızdayım. Çünkü bugünün videosu sizlere hayatınız boyunca belki çalışmanıza gerek kalmayacak bir sistem. Sizler için nasıl kuracağımızı adım adım anlatacağım. O yüzden gerçekten bu videoyu kendi işinizin sahibi olmak, ömrünüzün sonuna kadar belki başkası için çalışmak istemiyorsunuz ya da ekstradan bir gelir kazanıp da dünya tatiline çıkmak, istediğiniz hayaline sahip olmak istediğiniz evi almak, arabayı almak ya da çocuklarınıza daha iyi bir gelecek sunabilmek için düşünüyorsanız gerçekten benim gibi arkanıza yaslanın. Çünkü bu anlatacaklarım hayatınızı değiştirebilir. Benimkini değiştirdi. Yıllar önce, her geçen daha iyi bir şekilde çocuğumu okutabilmek, kendi geleceğimi garanti altına alabilmek adı altında çıktığım bu serüvende internetten para kazanmak, YouTube'dan şunu yapabilmek çok şeylerle karşılaştım ve yıllardan da beri bu ticaretin içerisindeyim. Uzun zamandan sonra artık aşağı yukarı son 5 seneden beri kendi ekonomik özgürlüğümü çok rahat bir şekilde internetten kazanabiliyorum ve bunu bir otomatik sisteme getirdim. Bu otomatik sistem artık siz hiçbir şey yapmadan sizin adınıza her şeyi yapıyor. Nasıl olduğunu anlatacağım, video sonuna kadar izlediğinize emin olun. Şimdi şöyle, ilk önce bizim bir paramızın olması lazım bir ürün alıp satabilmek için. Eğer paramız yoksa bu ürünü alıp satamayacağımız için teknik olarak bu ticaret bizim için uygun deyip işin içinden çıkabiliriz. Ya da benim arka tarafta yeteri kadar param yok diyorsa başkalarının kendi kredi kartınızın, ama genel olarak kredi kartı bankanın parasıdır. Bankada başkasının parasını size verir. Onların parasını kullanarak da sınırsız para kullanabileceğimizi anladığınızda aslında çalışmanın çok da mantıklı bir şey olmadığını anlıyor. En azından kendi hayalleriniz için çalışmanın mantıklı olduğunu anlayacak. Çünkü size artılarını eksilerini göstereceğim. Şimdi gelin bir hesaplama yapalım. Bu otomatik sistem nasıl çalışıyor ve sizin için nasıl çalışabilir? Ben pazartesi günü, bu pazartesi ayın 12'sinde artık ne zaman izliyorsunuz bu videoyu bilmiyorum. Bir kamp oluşturdum. Bu 3 gün boyunca size hesaplarınızın kurulumu, sistemin ve yazılımların kurulumu ve 3. günde de sipariş ve diğer önemli bilgiler içeren bir kamp hazırladım. Şimdi bu kampta ben birebir olarak 1 saat boyunca akşam Türkiye saati 8 ile 9 arası sizlere bu sürecin nasıl çalıştığını, bu kampa katılmak isteyen arkadaşlar kesinlikle elini çabuk tutsun. Sadece sınırlı sayıda yer var. Kampa kayıt olmak için aşağıda linkini vereceğim. Kayıt olduktan sonra kampın içerisinde size ömrünüzün sonuna kadar çalışılacak ve çalışabilecek bir iş modelini öğreteceğim. Peki bu iş modelini nasıl çalışıyor? Algoritmada en çok satan ürünleri sizler adınıza çekip ürünleri sizlerin eBay dükkanlarınıza yükleyeceğiz. Bu birinci. Şimdi diyebilirsiniz hangi ürünü nasıl satıyor? Ben orada sizlere yazılımlarla ve arka tarafta bizim kullanmış olduğumuz özel stratejilerle, ki YouTube kanalıma bakarsanız geçen sene sadece bir hesabımızdan 1 milyon dolar kazandım. Yani bu ticarette para var mı? Ben ne kadar kazanırım? Hop, Olur mu falan diye düşünüyorsanız Instagram Okyanus Akın Yılmaz hesabıma girip oradaki hem benim hem benim yönettiğim hem de öğrencilerimin hesaplarında aylık ne kadar kazandıklarına bakabilirsiniz. Bu kişiden kişiye göre değişir. Emeğinize göre de daha fazla sonuç alacağınız tartışılmazdır. Aynı şekilde farklı sonuçlar da alabilirsiniz. Peki bu ticaret, bu sistem birinci günde sizlere bu ürün araştırma. İnsanlar neden Amazon'da 5 liraya satılan şeyi sizden 25 liraya alacak? Amazon kargosu giderse ya da diğer toptancılar giderse nasıl olacağını o tüm soruların cevabını verecek. Artı bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Bizim bu yaptığımız aslında teknik olarak dropshipping olarak gözükse de dropshipping değil. Neden? Türkiye'de benim beraber çalıştığım çok başarılı üreticiler. Şimdi bu üreticilerin ürünlerini kendi dükkanınıza yolladığınızda biz İngiltere'deki depomuzdan gönderdiğimiz için siz bir nevi sanki İngiltere'de deponuz var. Binlerce pound para vermenize gerek. Bizim ürünleri aldığınızda faturası da kesildiği için direkt sizlere ürünlerinizi gönderebiliyorsunuz ki bir platformda ister eBay'de, Etsy'de, Amazon'da nerede satmak istiyorsanız bu süreci gönderebiliyorsunuz. Peki ikinci gün biz burada ürünler listelendiğinde sizlerin adına ürünlerin stoğu biter, herhangi bir şekilde ürünün fiyatı değişir, ürünün arka tarafta yeni varyasyonları gelir. Bununla ilgili sürekli sistemlerinizi takip edecek, güncelleyecek ve sürekli olarak sizlere çok daha otomatik bir şekilde hesaplarınızı yönetmenizi sağlayacak bir sistem kuracağız. Bu ikinci gün biraz zor olabilir sizler için, yeni bilmeyen arkadaşlar için. Çünkü çok farklı şeyler görecekler ve bu özel sistemi zaten herkes bilse o kadar para kazanır. Bu bilgiye sahip olmadığınız için henüz biraz kafanız karışabilir ama ben elimden geldiğince sizlere bunun kurulumu hakkında da yardımcı olacağım. Çünkü özel bir toplantı olacak bu. İkinci gün bu sistemi kurduktan sonra üçüncü gün yapay zeka ile siparişleriniz geldiğinde otomatik olarak siz hiçbir şey yapmadan nasıl müşteriye gönderileceği anlatılacak ve bunun da kurulumu yapılacak. Yani sistem şöyle olur. Birinci gün ürünler listelenecek, ikinci gün sistem kurulacak, üçüncü günde sipariş geldiğinde sistem otomatik olarak müşteriye gönderecek. Peki siz ne yapacaksınız? Siz kampa kayıt olduğunuz ve katıldığınız için ömür sonuna kadar bir şey yapmasanız bile, dışarı çıksanız, dolaşsanız, eğlenseniz arka tarafta sizler için çalışan bir sistem olacağı için sürekli olarak sizlere para gelecek. Bu sistem ne kadar süre için geçerli, kaç kişi için geçerli? Çok az kişi alacağım. İlk özel, dünyanın en yeni ve kimsenin daha önce yapmadığı otomatik para kazanma sistemi. Yapay zeka ile dropshipping'i birleştirip yapılan ilk özel sistem. Bu yaklaşık şu an benim 200 tane, 200'den biraz daha fazla şu an ama tam rakamını bilmiyorum. 200'den fazla yönettiğim hesapta yaptığım sistem. Fakat bazı arkadaşlarıma bu sistemi artık hazır kurup vermek benim için daha mantıklı oluyor. Çünkü sürekli olarak o hesaplara para kazandırıp arka tarafta sürekli hesap çoğaldığı için artık biraz yetişememe gibi durumumuz var. Bir de bu sistemi artık bu 3 gün içerisinde herkes adım adım öğreterek kendilerinde yapmasını istiyorum. Bu sisteme kayıt olacak arkadaşlar yorumlarda lütfen kamp yazsın. Bizim vermiş olduğumuz linkten Kaydını gerçekleştirsin ve pazartesi günü gelecek Zoom toplantısına katılsın. Bu sistemi kurduktan sonra neler sahip olabiliriz? Arkadaşlar dürüst konuşalım. Yani doğru bir şekilde yaptığımız takdirde ki ben orada olacağım için teknik olarak doğru yapacaksınız. Ama siz de benim dediklerimi dinler, benim de yaptığım gibi sizler de bu süreci yaparsanız arkadaşlar gerçekten çok başarılı sonuçlara ulaşabilirsiniz. Yani neredeyse bir yıl gibi sürede neredeyse arkadaşlar çeyrek milyon dolar kazandık. Pound daha doğrusu. Görebildiniz mi bilmiyorum ama göremeyen arkadaşlar varsa da sadece bu sistem. Nasıl yapılacağını anlatacağım. Anlattığım sistem çeyrek milyon dolar kazandırdı. Pound, özür dilerim. Ne anlatmaya çalışıyorum? Bu sistem öyle hani denediğim bir sistem. Yani öyle kafamdan bulduğum bir şey değil. Ben kaç seneden beri zaten bu sistem üzerinden her geçen gün daha büyük projelere imza atıyorum. Hem de takım olarak çok başarılı işler yapıyoruz. Hem dünyada hem de yapmış olduğumuz sektörde arkadaşlar. Ve artık insanların artık kendi hayatlarını yaşamasını istiyorum. Yani 10 dakikada bu paralar çok rahat bir şekilde kazanılabilir. Tabii doğru taktik ve stratejiyle. Bunu keşke ben de daha önce bilseydim. Ben de daha önce yapardım. Fakat her şeyi denedikten sonra en sonunda kapıyı buluyorsunuz. Kapıyı bulduktan sonra da tek yapmanız gereken açmanız oluyor. İster bunu kendi hayatınız boyunca dener, başkalarının yanında çalışarak bu süreci yaparsınız. Yani şunu anlamamız lazım. Bu kadar kolay bir sistemi bizler artık sizler için sağlayabiliyoruz. Sizlerle beraber yapacağız bu süreci. Katılmak isteyen arkadaşlar dediğim gibi yorumlarda kamp yazdığında vermiş olduğumuz linkten kayıt linkini oluşturabilir. Bu kamp 3 gün boyunca sürecek. 3 gün boyunca sizin için bütün süreçleri anlatacağız. Yardım olduğu takdirde sizlere de bu kurulum süreci hakkında bilgi aktaracağız ve yardımcı da olacağım. Çok fazla kişi almayacağım. Çünkü gerek sizin daha iyi anlayabilmeniz hem de daha da sağlıklı olarak hepinize yetişebilmem açısından eskisi gibi yani 150-200 kişi almayı planlamıyorum kamplara. Ama yine alırsak da sıralı şekilde alacağız. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe off ve diğer günler devam ederiz. Bu şekilde arkadaşlar dediğim gibi yarım milyon dolar şu an neredeyse aşağı yukarı. Üzerinde gidiyor bu sene bu ayın sonunda hedefimiz bu sistemden 10 milyon pound. Birkaç şey yapmam gerekiyor sadece. Onları da sizlerle ilerleyen zamanda paylaşacağım kampın içerisinde. Böyle bu süreç bu kadar aslında basit arkadaşlar. Bilmiyorum sizler ne kadar bir bu şeye bakmak istiyorsunuz ama bu süreç dediğim gibi böyle bu kadar kolay benimle yaptığınız takdirde. Eğitimlerde yok ya da başka bir yerde yok. Bunlar tamamen benim birebir olarak size öğreteceğim bu kampa özel olacaktır. Bu kamplar eğitim içerisinde dahil olmayacaktır. Şu arkadaşımda eğitim alan varsa soracaktır. Bu apayrı bir sistem çünkü 2024'ün yeni yapay zekasıyla. Dediğim gibi pazartesi günü ayın 12'sine denk geliyor yanlış bilmiyorsam. Kampta görüşmek dileğiyle Okyanus Akın Yılmaz ya da internet sayfamızdan okyanusu.com internet sayfasından canlı chatten destek alabilirsiniz. Kafanıza takılan ya da herhangi bir şekilde özel sorularınız için. Belki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.